Hepinize merhaba arkadaşlar. Motor bloğundan yağ kaçağı olup da çok büyük işlem yapmadan engellemek isteyen arkadaşlar için bu videoyu çekiyorum. Benim motorumun bloğunda yağ kaçağı yok. Ama şuradan iğne deliği kadar üretimden kaynaklı bir yağ kaçağı var. Buradan aşağıya doğru sızıyor. Şimdi ben bunu Sunfix'le yapıştıracağım ve buradaki yağ kaçağını önlemiş olacağız. Sizin de böyle çok küçük bir yerden kaçağınız varsa Sunfix'i kullanarak yapabilirsiniz. Böyle eşit miktarda elimize alıyoruz. Avucumuzun içerisinde yeşil renge gelene kadar yoğuruyoruz. Bakın şöyle oyun hamuru gibi elimde yoğurdum yoğurdum ve yeşil renge geldi. Şimdi buraya bunu güzelce bastırarak uygulayacağız. Öncesinden buraya çok az zımpara çektim. Pürüzsüz temiz bir yüzey oluşturdum. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir şekilde parmağımla şekil vere vere kenarlarını da kapattırarak güzelce yapıştırdım, uyguladım. Şimdi ben bunu uzun bir süre test edeceğim. Sorun kalmadığında bu videoyu yayınlayacağım. Test etmeden hiçbir videoyu size yayınlamıyorum. Zımpara çekebilirsiniz. üç saat içerisinde kuruyor. Kuruduktan sonra küçük bir fırçayla siyah renkle de boyadım. Tamamen güzel bir görüntü oluştu.